Bu senin mi?
Aa evet, benim. Nereden buldun?
Babaannem bulmuş.
Ya annem almıştı bunu bana doğum günümde. Ben de kaybettim diye çok üzülüyordum ya. Teşekkür ederim.
Ne demek? Benlik bir şey yok zaten canım. Olay babaannemlik. Babaanneme öyle kuru kuru teşekkür edemezsin Yasmin. Gideceksin o tonton yanaklarını sıkacaksın. Duydun mu? Zaten çok özlemiş seni ya. Ve bahsedip duruyor senden.
Ya çok haklısın. Ben de onu çok özledim. Umutcan'ı da çok özledim. Geleceğim, söz veriyorum.
Gel.
Neyse ben gideyim. Derse görüşürüz.
Yasmin, beklesene biraz ya, konuşalım. Sen neden benden kaçıyorsun? Bir aydır yüzüme bakmıyorsun, tek kelime etmiyorsun. Tamam, anlıyorum. Annen babamın ölümüne sebep oldu. Sen de bu yüzden bana karşı mahcup hissediyor olabilirsin. Ama Yasmin'cim şunu unutmayalım ki benim babam olacak o adam maalesef iyi bir insan değil. Önce annemi, sonra da Aybike'yi öldürmeye kalktı. Bunu söylemesi kolay değildir belki ama Şevval Hanım'ın yerinde kim olsa aynısını yapardı. O yüzden benden kaçmana falan gerek yok yani. Ben seni anlıyorum Yasmin. Hem de çok iyi anlıyorum.
Sağ ol.
Ben kötü bir şey söylemedim değil mi arkadaşlar? Yani daha fazla ne diyebilirim de Yasmin'in iyi hissetmesi için yardımcı olabilirim bilmiyorum yani.
Ya Berko inan bak seninle hiç alakası yok. O da kendini bir türlü toparlayamadı. Bence üstüne gitmeyelim hiç. Yakın zamanda toplayacaktır.
Ya benim zaten üstüne gitme gibi bir niyetim yok ki oğlum. Ben Yasmin'e de annesine de kızmıyorum ki. Kadın kendini korumak istemiş sonuçta. O yüzden yapmış. Hepsi bu.
Doğru diyorsun. Hepsi bu. Hepimizin başına gelebilirdi sonuçta senin bu söylediğin şey. Değil mi?
Tabii.
E hadi derse girelim bari.
Hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.